Geçirmek istedikleri için bu
Antalya Büyükşehir Belediyesi Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında Deniz Şube Müdürlüğü'nde doğa yürüyüşü eğitimi düzenledi. Kent Tarihi ve Tanıtımı Daire Başkanı Doktor Ebru Cücü Açıkalın ve TODOKS Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yıldırım'ın verdiği eğitimde doğadayken nelere dikkat edilmesi gerektiği anlatıldı. Pandemi döneminde doğaya olan ilginin artmasıyla insanların doğaya zarar verdiğinin belirtildiği eğitimde doğa yürüyüşünün özünün doğaya saygı olduğu vurgulandı.
İlişkilerini güçlendirmek istiyorsanız doğa yürüyüşleri aslında bu anlamda tamamen biçilmiş bir kaftan diyebiliriz. Bunu görüyoruz. En başta doğa yürüyüşü bizim stresimizi azaltmakta ve bizi mutlu etmektedir. Nasıl mutlu etmektedir? Yürüyüş bir kere zaten başlı başına insan sağlığı açısından oldukça olumlu bir aktivitedir ki siz bunu doğada yaptığınızda bu aktivitenin olumlu etkisi bir kat daha fazla olmalı.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Sarısu Gökdere, Gedeller, Hacısekiler, Akdamlar, Gökçam ve Doyran'ı içine alan birkaç etaptan oluşan yaklaşık 38 kilometre uzunluğunda doğa yürüyüş ve bisiklet rotası olan Yeşilçam yürüyüş yolunu anlatan proje sorumlusu ve yürütücüsü Doktor Ebru Cücü Açıkalın yürüyüş yaparken doğanın korunması gerektiğine dikkat çekti.
Dünya Çevre Haftası kapsamındaki etkinlikler dahilinde ama bu doğa yürüyüşü eğitimlerinin devamı da olacak. Şöyle ki ben yazdığım projede zaten doğayı korumak adına çeşitli uyarı levhaları hazırladığım gibi aynı zamanda da doğa eğitimlerini öngörmüştüm. Doğa eğitimleri verilmesini öngörmüştüm. Ve Çevre Eğitim Merkezimizde bu kapsamda belli zaman aralıklarında bu doğa eğitimleri verilmeye devam edecek.